Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde düzenlenen çalıştayda lise öğrencileri 8 ana başlık altında oluşturulan komitelerde kendi konu başlıklarını tartışıp çözüm önerileri oluşturdu.
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde düzenlenen Isparta Ulusal Forumu'nda öğrenciler bir yandan ülke sorunlarına çözüm ararken bir yandan keyifli vakit geçirdi.
Proje sorumluları ve öğrenciler düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
Etkinliğimiz bizim Fen Lisesi 11. sınıf öğrencilerinin Ankara'da bir Gazi Sosyal Bilimler Lisesi'nin çalıştayına katıldıktan sonra bu çalıştaydan çok etkilenip döndükten sonra heyecanlandı benimle paylaşması ve biz bunu Isparta'da yapabiliriz hocam diye benden destek istemeleriyle başlayan bir süreç.
Etkinliğimiz ulusal bir forum. Öğrencilerimiz ülke meseleleri hakkındaki görüşlerini farklı komitelerde tartışıyorlar. Daha sonra bu görüşlerini şu anda görmüş olduğunuz organizasyonda sunuyorlar ve en iyi komite seçiliyor. Ama buradaki asıl mevzu öğrencilerimizin ülke sorunları hakkında düşünmesi, konuşması, araştırması ve bir fikir beyan etmesi.
Çok da güzel geçti. Aslında size bir dakika içinde bu 6 aylık çalışmayı anlatmam mümkün değil. Öğrencilerimize çok güzel tecrübelerimiz oldu burada. Çok güzel deneyimlerimiz oldu.
Etkinlik kısaca Bakanlar Kurulu simülasyonu şeklinde anlatılabilir. Komiteler bakanlığı, delegelerse o bakanlığın bürokratını temsil ediyor. Son gün konferansında ise Bakanlar Kurulu'nu simülasyon ediyoruz.
Etkinlik güzel geçiyor. Bence hem faydalı hem de eğlenceli. Özellikle eğlence yönü.
İl içinden ve dışından yaklaşık 250 öğrencinin katıldığı çalıştayda öğrenciler bir meclis örneği yaratıp çözüm önerileri oluşturmaya çalışırken keyifli vakit geçirdi.